Merhaba arkadaşlar. GADBAN Parfüm'ün ikinci partı ile yeniden sizlerle birlikteyiz. Bugün 6 parfümle GADBAN Parfüm'ün incelemesini bitireceğiz. İlk parfümümüz arkadaşlar, daha doğrusu büyük bir çoğunluğunuzun aşina olduğu bir parfüm. Bulgari'den Tygar parfümü. Arkadaşlar bende bu parfümün orijinali var. Ve bu kıyaslamamız <clears throat> tamamen benzerlik ve performansı üzerinden olacak. Tygar malumunuz keskin bir greyfurt zencefil kokusu. Yuvarlak olmayan ve aksine çok köşeli dediğimiz keskin bir parfüm. Muadili olan bu GADBAN Tygar ise orijinaline bir hayli yakın arkadaşlar. Sadece orijinaline kıyasla ambroksan yani sentetik hissiyatı bir tık fazla geldi bana. Onun dışında greyfurt, zencefil ve narenciye tabiatı gayet iyi. Benzerlik konusunda ortalamanın gayet üzerinde. Sadece kalıcılık konusunda biraz çalışılabilir. Çünkü bu kadar ambroksanlı bir parfümün daha uzun ömürlü olmasını beklerdim ben. Ama genel anlamda <clears throat> orijinaline yakınlığı gayet iyi. Ben beğendim bu parfümü. İkinci parfümümüz ise ben de bunun gene split'i olan Invictus Victory parfümü arkadaşlar. Şişesini de şöyle size göstereyim. <clears throat> Bu parfüm dostlar ana hatlarıyla bir kış kokusu. Fakat Gadban'ın bu parfümü orijinaline kıyasla nota geçişlerinde çok aceleci davranıyor. Parfümü sıktıktan yaklaşık bir 10 dakika sonra parfümün başlangıç notasından biri olan limon notası bu parfüm muadilinde çok hızlı kayboluyor. Ve parfüm çok çabuk bir tatlı bir kokuya evriliyor. Onun dışında lavantavari bir hava var parfümde. Ama dediğim gibi nota geçişleri çok hızlı olduğundan ne bileyim bu tonka fasulyesi, amber ve vanilya ağırlıklı olarak tek düze ilerliyor. Genel anlamda fena değil. Performans olarak üzmez. Fakat benzerlik açısından çok iddialı olmayabilir arkadaşlar. Üçüncü parfümümüz ise <clears throat> Parfums de Marly'e ait Percival kokusu. Percival'in de dekantı var arkadaşlar bende. GADBAN çalışması Percival'de ise durumlar gayet güzel, gayet olumlu. Nota geçişleri ufak tefek pürüzler dışında gayet iyi ve dengeli ilerliyor. Odunsu ve narenciyeli grubunda olan bu parfüm çok yönlü ve de joker bir koku arkadaşlar. 4 mevsim kullanılabilir ve iltifat aldıran taze bir koku profilinde. Hem çiçeksi hem de narenciyeli bir koku arayanların almasını tavsiye edebileceğim. Yayılımı ve kalıcılığı konusunda da çok çok iyi bir çalışma olmuş. GADBAN parfümü Percival nezdinde tebrik etmek gerekiyor. Dördüncü parfümümüz ise dostlarım <clears throat> benim önceden Adını duydum, merak ettim fakat muadil olarak bulamadığım parfümlerden bir tanesi. Ex Nihilo'dan Gold Immortals kokusu. Gold Immortals arkadaşlar çiçeksi, meyveli değişik bir parfüm profilinde. Unisex olarak pazarlanmasına rağmen açılışında biraz feminine kayıyor. O da şu sebeple arkadaşlar. Parfümün açılışı MFK'nin Baccarat Rouge kokusunu biliyorsunuzdur. Biraz onu andırıyor. Orta notalarında ise yani çok değişik bir ters köşe yapıyor arkadaşlar. Maskülen tabiat kendini hissettirmeye başlıyor. Hani belki bilenleriniz olur. <clears throat> 90'larda çocuk olanlar belki hatırlarlar bu demek istediğimi. First Class ve Juggler gibi kokular vardı. Çok eski kokular. Bu parfümün orta notaları yani o parfümleri anımsattı bana. O yolculuğu yaşattı. Yani bu parfüm değişik bir parfüm. Kadınsı parfümlerden hoşlanan erkekleri hedef almış gibi bir durum oluşturuyor. Kalıcılık ve yayılım kokusu konusunda ise gayet iyi. 4 mevsim kullanılabilecek performans olarak ise 6-8 saat arası bir kalıcılığı var. Yayılımı ise ilk 2 saatten sonra kademe kademe dirsek mesafesine iniyor. Dediğim gibi yani böyle kadınsı erkek parfümü sevenlerin beğenebileceğini düşündüğüm bir parfüm olmuş. Başıma bir şey gelmeyecekse hani ben beğendim. Ha, kullanır mıyım? Yani ara ara kullanabilirim. Gayet güzel. <clears throat> Beşinci parfümümüz ise Ganimet dostlar. Bu parfüm bildiğiniz üzere metalik ve mineralli bir. Şöyle şişesini de göstereyim. <clears throat> Metalik ve mineralli ve uzun süre yayılım ve aynı zamanda kalıcılık sunan bir başyapıt bir parfüm diyebiliriz arkadaşlar. Gadban'ın çalışması bu parfüm ufak tefek sorunlar var. Maalesef bu sorunlar biraz parfümün geneline yayılmış gibi. Çok farklı bir hava katmış bu parfüme bu sorunlar. Parfümün içinde olan narenciye de mandalina notası gereğinden çok fazla olmuş gibi geldi bana. O da sanki parfümün böyle metalik hissiyatını törpülemiş gibi. Zaten tutturması çok kolay olmayan parfümlerden bir tanesi olduğu için. Ama dediğim gibi piyasada da daha iyileri var. Daha iyilerini kokladığım için açıkçası beni çok içine çekmedi bu parfüm çalışması. O yüzden ben biraz ortalama bir çalışma olarak değerlendirmek zorunda kaldım. Ve gelelim arkadaşlar son parfümümüze. Son parfümümüz Carolina Herrera'dan Bad Boy parfümü. Sevgili arkadaşlar, Bad Boy nasıl diyeyim size, 20'li yaşlardan sonra kullanabileceğiniz erkeksi güzel bir kış kokusu diyebiliriz. Baharatlı ve aynı zamanda böyle kakaolu, çikolata tabiatı olan bir parfüm. Açılışındaki biber notasını ben çok sevdim. Genel anlamda zaten ben böyle kış kokularında biber kokusunu çok seviyorum. Bu parfümde de gayet kibar ama bir o kadar da ateşli nasıl olunur sorusunun cevabı sanki yani bu biber ve kakao da gizlenmiş gibi.
Parfüm gerçekten ilk sıktığınız anda size bir sıcaklık hissi uyandırıyor. Gadban'ın bu parfüm çalışması da gayet güzel. Nota geçişleri stabil ve pürüzsüz. Tek sorun parfümün orijinalinin de performansının biraz vasat olmasından kaynaklı. Yayılım ilk 1-2 saat gayet yerinde fakat ikinci saatten sonra hani bir dirsek mesafesine iniyor. Kalıcılığı ise 5. saatten sonra maalesef tende hissediliyor. O yüzden yalnız da bu şekilde <clears throat> 3-5 mililitrelik bir şişe bulundurursanız, yani bulundurmanızda fayda var. Çünkü bu tarz sıcak kokuları sevip de etrafa rahatsızlık vermeyeyim, arada bir tazeleyeyim diyenler için gayet iyi bir çalışma olmuş. Şimdilik arkadaşlar GADBAN parfümle yapabileceğimiz yorumlar bunlardı. Videonun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.